Kadın ölemedi hala babaanne.
Abi benim babamın tarafı yüzü geçiyor. Mutlaka bir geçiyor yüzü.
Ay bir bardak su istedim, dedim ki ölmüş dedenin ruhu için dedim. Diyor ki dedemin öldüğünü nereden biliyorsun? Kazık kadar kızsın herhalde dedim, ölmüştür Türkiye istatistiklerine göre.
Kazık kadar olduğunu nereden mesela şimdi 25-26 yaşında senden daha küçük.
İyi de onlar kaç aile, kaç kardeşler, kalabalık aileler. Küçükleri 25 yaşındaysa büyüklerini düşünsen.
Bir tane daha getirdi töremesin yanına, görmedin mi?
Oh, bak benim en büyük halam anneannemle yaşıt. Düşünebiliyor musun?
Benim babaannem 90 yaşında şu an. Hala maşallah.
Benim maşallah.
Ah, ay, bizim ailede iyiler hep önden gidiyor.
Kadın kalp ameliyatı oldu. Turp gibi benden sağlam.
Ben önden giderim de siz kalırsınız.
Ben babamın tarafına çekersem bir yüzü görürüz. Ana tarafıma çekersem
Bak bunu sana emanet dedim mi?
Sen 100 yaşında da cam macununa dönersin. Ay hiç çekilmezsin.
yapacak bir şey yok. Çektir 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 dururum.
Oh, Allah sen bilirsin.
Damatlarıma çektireceğim. Gelin yok ya. Ne yapayım?
Damatlar da eminim ki nasıl senin götüne dolanırlar.
Ay eminim zaten.
Huzur evine kapatsınlar da görsen gününü.
Dönmesinler. Suratlarına nehlet görsün.
Kocana sen sırtını daya, bırak damat. Elini hiç olmaz itin dayı.
Öyle zaten.